Dünkü işlemlerde sekiz bin yüz seviyesini test ettikten sonra son bir saatte gelen satışlarla BIST yüz endeksi gün içi kazançlarını geri verdi. Kasım sonu Aralık başında da endeks Türk lirası bazında bu seviyeleri aşamamıştı. Dolar bazında bakıldığında ise endeks elli günlükle iki yüz günlük ortalama arasına sıkışmış gözüküyor. Geçen haftanın getiri şampiyonu olan bankalarsa dünkü yükseliş denemesinin başarısız olmasıyla hafta başından bu yana yüzde dörde yakın kayıpta. Merkez Bankası verilerine göre on iki Ocak haftasında yabancı yatırımcılar hisse senedinde yüz elli yedi milyon dolar, bonoda dört yüz yirmi beş milyon dolarla tekrar alış tarafına geçmiş. Dünü yükselişle kapatan Amerikan endeks vadelileri bu sabah itibariyle hafif artıda seyrederken Asya piyasalarında karışık bir görünüm var. Önemli bir haber akışının olmadığı haftanın son gününde Borsa İstanbul'da yatay veya hafif yukarı yönlü bir açılış görebiliriz. Yukarıda sekiz bin yüz seviyesi, aşağıdaysa yedi bin dokuz yüz elli seviyesi direnç ve destek seviyeleri olarak görülüyor. Amerika'da ikinci el konut satışları ve Michigan Güven Endeksi yurt dışı tarafında önemli veri akışları. Teknik bültende bugün ön plana çıkardığımız hisseler Anadolu Grubu Holding, Emlak G O, Türkiye Sigorta ve Migros. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.